Merhaba sevgili koçlar. Bugün duygusal yönünüzün oldukça güçlenmesi mümkün. Böylece romantik bir gün geçirmeyi bekleyebilirsiniz. Partnerinize veya eşinize vakit ayırın, yaşamın tadını çıkarın. Bugün dokuz Nisan iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Gün boyu Aslan Burcu'nda ilerleyecek olan Ay, canlı, yaratıcı, güvenli enerjiler veriyor. Bugün zevk aldığımız konular, hobiler ve sanatsal çalışmalarla ilgilenebiliriz. Sosyal ortamlarda kendimizi daha rahat ifade edebileceğimiz için toplantı ve organizasyonlar içerisinde yer alabiliriz. Ay-Uranüs arasında oluşacak üçgen açı, heyecan ve motivasyonumuzu arttırabilir. Bugün herhangi bir eyleme geçme konusunda daha istekli ve cesur olsak da Güneş-Mars karşıt açısının riskli enerjilerine karşı temkini elden bırakmamalıyız.